Minecraft'ın on dördüncü bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölümdü ama çok üzücü bir bölümdü. Biliyorsunuz fark etmedim ama Asel'le olan bölümde köpeğim ölmüştü. Hem de gerçekten hiç fark etmedim. Düşerek ölmüş. Bu yüzden onun anısına gerçekten enfes nefis bir şey yaptım. Ve gerçekten çok uğraştım. Minecraft videolarına sürekli elli bin like gelmeye başladı ve elli bin like atarsınız şu anda diye tahmin ediyorum. Özellikle köpeğimin öldüğü bu acıklı bölümde onun anısına yaptığım heykelin hatırına atarsınız diye düşünüyorum. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Direkt videoya geçelim bakalım. Ben videolarını izliyorum. Vales sürekli şeker pancarlarımı alıyor. O yüzden o daha çok alsın diye daha çok şey yaptım. Şeker pancarı ektim. Helal etin yanına geldik. Berk Muhammed helal et kardeşim. Eyvallah, altmış iki tane aldım. Bu arada bugün size çok kötü bir haberim var. Geçen videoda gözleri keskin olan arkadaşlarımız benim helalimin aşağı doğru düşerek öldüğünü görmüşler. Ben helali videonun içerisinde kaybetmiştim ama herhalde bir yerde ışınlanmakta sıkıntı çıkmıştı falan düşünmüştüm. Fakat gerçekten şuradan zıplarken aşağı düştü ve öldü. O yüzden bugün bu videoyu helalime, yani çok sevdiğim, çok değer verdiğim köpeğime armağan ediyorum. Bir dakika, ben Vales'in X P farmının çalışma mantığını, Allah'ım bir kere daha öleceğim değil mi burada? Anlamadım. Aa! Uf. Vales'in X P farmının çalışma mantığını anlamadım. Hemen o farmı benim çalıştırmam gerekiyor. Vales, uzun zamandan beri burada bekliyorsun kardeşim, biliyorum. Gerçekten hakkını helal et. Cidden. Ama çok ihtiyacım var. Ne olur benim ağzım yok. Nasıldı lan bu? Ne yapacağım lan ben burada? Halı mı alacağım? Yok, halı almayacağım herhalde. Oğlum halıyla nasıl çalıştırıyor lan bunu? <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Hayır. Hayır. Kaçmam lazım <laughs> abi. Gerçekten bilerek olmadı. Allah çarpsın bilerek olmadı Vales. Vales özür dilerim Vales. Vales. Vales senin yerine ben A F K bekleyeceğim. Vales senin yerine ben A F K bekleyeceğim. Vales. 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 Hayır. Özür dilerim. Gerçekten Vales, sana bugün çok güzel bir hediye vereceğim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Sana ne versem lan? Oğlum adamda her şey var. Makas yok. Makas olmaz. Bir hediye vereceğim Vales'e. Bugün çok güzel bir hediye vermeyi düşünüyorum Vales'e. Affettirmem lazım kendimi. Bugünkü görevimiz belli oldu. Bugünkü görevimiz Vales'e çok güzel bir hediye vermek.
Başka türlü affettiremem. Özellikle kendimi affedemem ya. Kendimi affedemem ki Vales beni affetsin. Önce kend... Abi bu vicdansızlık ama bilerek yapmadım, ne bileyim abi. O zaman ben madenlere gidiyorum. Vales'e elmas çıkartmam lazım. Arkadaşlar Vales'in elmasa da ihtiyacı yok ama olsun, elmas çıkartacağım. Ve Vales'e en azından bir elmas bloğu vermem gerekiyor. Çünkü kendimi affettirmem gerekiyor. Yapmış olduğum kazmayı Vales'e harcayacağım abi. Hemen ben elmas şey madenlere gidiyorum. Evet. Hadi. Bugünkü görevimiz belli oldu. Oh! Sakinim. Sakinim. Okey. Okey. Ah. Tam bir gerizekalı olduğum. Arkadaşlar bilmiyorum ne yaşadık az önce. Allah kahretsin. Olan hem Vales'e oldu hem bana oldu yani. Ya Minecraft yedi level için sağ ol ya. Eyvallah, eksik olma. Cidden bayağı iyi ya yedi level. Abi Vales'e bir elmas bloğu vermeden cidden şey... Allah. Vales elmas bloğuyla tatmin olmaz ki. Adamın bütün level'larını yedik ya. Vales'i arasam da özür mü dilesem? O da olmaz abi. Bir elmas bloğu vermem lazım. Ondan sonra arama hakkı olur yani, anladın mı? Zaten Allah belamı verdi. Az önce arkadaşlar elektrik kesildi. Canlı yayındayım. Canlı yayındakiler de şahit zaten. Oğlum ben düşündüm elektrik kesikken ben Netherite göğüslüğümü Vales'e bağışlayacağım. Gerçekten abi çok büyük ayıp ettim. Ama bilerek yapmadım cidden. Yani içim kan ağlıyor. Hem elmas blok hem netherite göğüslük vereceğim Vales'e.
Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Be be benim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde benim tek. Be be benim tek.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Vales'e doğru gidiyoruz şu anda. Bak burada. <laughs> Hadi hadi abi Vales'e giderken bir elmas bulayım da Vales'i direkt bırakayım bari. Elden teslim. Vales'in galiba yanından geçiyorum şu anda. Saçma. Aha. Oğlum Vales'in üstündeyim. <laughs> Şu yanından doğru geçeyim senin kardeşim, dur bekle. Oğlum Vales'in üstüne doğru gittiğimi kesinlikle bilmiyordum ya. Ee, bura mı? Bura. <laughs> Vales bugün benden çok çektin ya. Çok saçma.
Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Be be benim tek.
Zekiye de çok espritüel ya. Of. Üç tane verdi. Çok iyi. İyi başladık. Ah. Oh, oh, beş, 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 beş. Ah. Uf, işte bu. İşte bu.
Ales, özür dilerim. Özür dilerim kankiş top. Şöyle. Aynen. Tabelayı al, odunu at. Okey. Şu elmasları elmas bloğuna çevir. Meşaleleri at. Elmas bloğunu al. Koyuyorum bunu. Bir de kendime ceza veriyorum. Netherite. Bunu da koyuyorum abi. Spillerini aldım. Özür bence başarılı oldu. Her türlü başarılı oldu. Umarım kabul eder özrümü. Ve gidiyorum abi. Hadi bakayım. Neredeyim abi ben? Buradan mı çıkılıyordu abi? Karanlıkta kaldım. Lan! Ha! Ha! Nasıl? Abi ne yaşıyorum ben bugün ya? Çok garip. Ay. Vuramıyorsun ki bu arada mal. Nereye ateş ediyorsun gerizekalı? Daha iyi ateş etmesen öleceksin. Ateş ettiğin anda bana vurursan vurmayacağım sana. Gerizekalı ya. Sonunda evimize geldik ve arkadaşlar evimizde e, gerekli ısıtma işlemlerini falan filan yaparız. O değil de bir bahaneyle beraber iyi maden yaptık ha. Vallahi güzel maden yaptık. Şunu şuradan alalım. Şunu şuraya demir koyalım. Çok iyi maden yaptık ya. Çok mutlu oldum aslına bakarsan. Yani bunu yapmam gerekiyordu benim uzun zamandan beri. Aa, maden fırını da varmış zaten. Şu dört. Ver onları bana. Koy bunları buraya. Koy da bunları buraya. Tamam. Şuraya da bir tane blok koyduğumuz zaman. Abi benim asıl amacım bugün neydi biliyor musunuz? <sighs> Bugünkü asıl amacımı anlatıyorum. Ölmüş olan köpeğim olan Helal'in heykelini yapmak. Kocaman bir heykel yapmayı düşünüyorum. Bu piramidin altına yapmayı düşünüyorum. Evet. Dolayısıyla bu piramide yapmış olduğum bütün her şeyi kıracağım ve o güzelim köpeğimin, beni asla yalnız bırakmayan o güzelim köpeğimin heykelini piramidin altına yapacağım. Evet, başlıyoruz abi. Tam bir şizofrenlik. Buraları komple yıkmam lazım ve alta doğru da kasmam lazım. Bütün sistem değişti. Şu anda var ya, herkes hayretler içerisinde beni izliyor muhtemelen. Ulan ne yapıyor bu adam lan? Ne güzel labirent yapıyordu bu adam. Oha, yapma abi, yapma, gözünü seveyim yapma. Labirent güzeldi abi.
YouTube'a giriyorum, trende bakıyorum. Hani lan Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon, Barış'ım al bidon. Yani diğer bro YouTuber'ları tam birleş, benim tek dragon.
Şimdi abi olayı anlatıyorum size. Girişimiz böyle, tamam mı? Üst katı var. Üst kata bir bakalım öncelikle. Böyle. Üst katımız hiçbir şekilde değişmedi. Yani üzülmenize falan filan gerek yok. Üst kat aynı ve aynı proje üst katta devam edecek. Labirent üst katta başlayacak. E, alt kata derinlemesine bir çukur kazıp ciddi ciddi yani büyük bir çukur, kocaman devasa, o çukurun üzerini camla örtüp E, o çukurun içerisinde devasa bir helal heykeli yapacağız. Yani köpeğimin heykelini yapacağım. Benim düşüncem bu. Şimdi abi asıl problem bundan sonra başlıyor. Ben bildiğin hayvan gibi kaz, kazmam gerekiyor buraları. Hadi hayırlısı arkadaşlar, başlıyorum. Yapacak bir şey yok.
Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar Bu alemde benim tek. Be be benim tek.
T N T. T N T neyle yapılıyordu? Hemen birinden T N T ödünç alayım. O yirmi beş. Güzel. Sana yirmi beş yer dört tane fener verdim. Okey. bir. Oo iyi çıktı. Hadi otuz bir etti. Hadi otuz birde kalmasın. Aga be, otuz birde kaldı. O zaman sana dürbün veriyorum. Al. Güle güle kullan. <laughs> Ee, şu şu yetmez abi. on bir ne? Allah'ını seversen. Sabahtan beri bunun için mi uğraştık, uğraştık? on bir tane mi yani? Bir şeyler yiyeyim ben de kenarda köşede. Creeper mırpır doğar. İçimden geçer benim. Göğüslüğüm yok. Ya ama gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyorum ben ama ya. Yeter ya. Ya abi oha ama. Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Patla gel. Çok iyi. Nerede? Şurası mı? Ha burası. Ya şaka mı? Hayır. Burası. Abi ama. Hayır ama. Abi çok adaletsiz, çok adaletsiz. Çok adaletsiz bu. Ee, kazma. Hayır. Ee, <laughs> delireceğim şu anda, gerçekten delireceğim. Ne? Oğlum. Ha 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 ha. Blok, blok, blok. Allah belanı versin oyun gibi ya.
YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani lan Beros'tan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon. Barış'ım al bir don. Yeğenim. Diğer bro YouTuber'ları tam birleş, benim tek dragon. Emrecan Ümidi oyunda en çok noob Emrecan Ümidi. Baktı ki Baturay oyunda para var, oldu tam V S'ci. Garloş ile Batu yüzde yüz sığıntı, ikisi primci.
Sizin yaklaşık olarak e, böyle yirmi saniyelik dinlediğiniz şarkı eşliğinde kazdığım kısmın e, kazılma süresi dört saat. dört saattir canlı yayında kazıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi. Ve cidden gece kazdığım için çok yoruldum. Ya sıkılmadım. Çok ciddiyim. Chat'tekiler de şahit, sıkılmadım. Hatta yer yer zevk aldım. E, ama yoruldum. Bayağı yorulduğumu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, son durum bu. Tersten neredeyse piramit yapacağım. Az kaldı yani. Hani gecenin saat kaçı? Dördünde devam ediyoruz. <laughs> Evet, gece kaydını durduracağım ve şu anda yatmaya gidiyorum. Sabah kalkınca devam edeceğim ve olayımızı bitireceğiz.
Arkadaşlar ertesi akşamdayım. Sabah uyandım, işim vardı falan filan, yayına girdim derken ertesi akşamdayım şu anda. Bir gün sonra devam ediyorum. otuz bir tane demir olduğunu görmedim sanmayın. Şuraya gelelim, bir ekmek yapalım kendimize. Böyle kırk iki tane ekmek gayet yeterli. Bütün oyma taşlarımızı alalım. Aynen burada kalmıştık. Şimdi bunun etrafını full dönmem gerekiyor benim. Ben bunu yavaş yavaş yapayım. Siz hızlandırılmış olarak zaten göreceksiniz. Okey.
Para kazanıyorsun saçına gitme bak tuhafsın Y B C. Konu bulamıyorsun hep TikTok çekiyorsun kanalın düşüşte. Bra Brawl Stars P U B G'ye odaklan işinin adı ne? Tabi salamıyorsun parayı seviyorsun yallah her an gele. Doldur boşalt işim pek. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Be be benim tek.
Şu an itibariyle arkadaşlar içinin görüntüsü bu şekilde bitti gördüğünüz gibi. Şimdi buna heykeli yapmanın zamanı geldi. Bayağı güzel, antik tiyatro gibi görünüyor. Cidden heykel oraya daha çok daha iyisi oldu. Yani boşuna yıkmamışız demek ya. Şimdi Furkan'ın buraya geldik. Furkan'ın bir sürü fırını var zaten. Bu fırınların içerisinde kumlar var. Oha, baya baya kumlar var yani. Dörder tane koyalım, kumlar bir yandan ısınsın. Hepsini uğraşayım böyle dörder beşer tane. Kum ihtiyacımı buradan karşılayacağım ben. Öncelikle böyle ve çakılları da böyle koyuyorum. Araya açık griyi koyuyorum. Ne kadar oluyor? Oha! Açık gri böyle mi? Bir tane aldım sadece. Bir tane. Böyle köpek rengi mi olur lan? Bence yani köpek rengi değil bu. Bu değil abi açık gri. Ben bunu istemiyorum bu arada. Ben beyaz yaparım daha iyi abi. Ama açık gri de kuma daha uygun ama tam köpeğin rengi değil ya. Bunu kullanırız bu arada. Kemikleri aldım yanıma. Kemikleri kemik tozu yapabilir miyim? Yapabilirim herhalde. üç tane beyaz boya bir kemik tozundan mı? Oğlum ne kadar güzel lan beyaz boya yapmak. Bayağı bir yapmam lazım. iki altmış dörtlük bile yetmez. Şu çakıldan biraz daha koyuyorum. Ve kumdan biraz daha koyuyorum. Ve baya baya yaptım şu anda. Aynen. Bunları bir de sulamak lazım. Sularız. Sıkıntı yok. Bayağı bir cam yaptım lan. Baya baya cam. Şuraya bak. Ve biraz daha saracağım. Yeterli olur mu? altmış dört. üç tane altmış dörtlük sarı cam. Bence çok güzel. Oo, bizim baya baya sarı cama ihtiyacımız var. Oo. Abi bizim hayvan gibi sarı cama ihtiyacımız var yalnız. Oğlum sarı cam yerine beyaz cam falan mı kullansaydık, ne yapsaydık ya? Beyaz daha mı iyi olurdu? Bak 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 ne kadar güzel oluyor. Bak. Oha, çok güzel bir şekilde birleşti lan. Tam güzel. Siyah çimentomuz da var, onu da koyalım. Aa, siyah çimento çok güzel görünmüyor mu? En güzel görünen şeyler. Oyundaki en güzel şeylerden biri siyah çimento. Siyahın hakkını vermişler yani ha. Cidden bayağı siyahın hakkı verilmiş. Şöyle yapabiliriz mesela. Diyelim ki açık gri cam ee, veya beyaz cam.
Tamam mı? Bu camları da deneyeceğim abi. Beyaz boyalı cam daha iyi bence. Her türlü daha iyi gibi geldi bana. Aynen, beyaz boyalı cam. Sarı camı boşuna yaptım. Bir de griyi şurada deneyeceğim. Bir deneyelim. Deneyerek anlarız. Gri de güzel, beyaz da güzel. Yani şimdi ikisi de güzel yani, ne yalan söyleyeyim. Şimdi en güzeli gri gibi ya. Sarı hiç iyi değil bir kere yani. Hani hiç açmadı burayı ama tamamı sarı olsa güzel durur muydu? Onu da düşünmek lazım. Gri çok doğal duruyor. Tam bunu en son deneriz ya. Ben gidip köpeğe başlayayım da. Herhangi bir problem yok. Burasını yedi demiştik zaten. Şuradan bir birleştirirsek bunları. Bu kö e, köpeğimizin neydi onun adı? E, boynundaki tasma kısmı. Bu beyaz mı? Oo, bu beyazsa eğer beyaz burada çok güzel göründü. Köpeğimizin kafa kısmına geçiyoruz. Şöyle bir dairesel bir şey yapmamız gerekiyor burada. Ve aşağı doğru indirmemiz gerekiyor bunu. Tamam. Bunu üç blok yapmamız gerekiyor. Şöyle iki blok da buradan. Şimdi bunu böyle, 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 şöyle ve şöyle yaptık. Bunu da aynı şey şekilde böyle yaptığımız zaman abi mis gibi iş. Helalimizin kafasını yapmak üzereyiz şu anda. Şimdi helalimizin kafasının içini yapalım. Bu arada kesinlikle bembeyaz gözükmüyor. Daha hoş gözüküyor diye düşünüyorum. Alta buradan siyah boya. bir, iki. iki, iki, iki. Daha sonra beyaz boya. Beyaz boya. Beyaz, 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 beyaz. Yalnız burun kısmı da siyah. Şöyle koyduğumuz zaman bir bakalım uzaktan nasıl gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Gayet iyi gözüküyor. Cidden gayet iyi gözüküyor. Ve helalimizin, rahmetli helalimizin, evet, cidden düşündüğümden çok daha güzel görünüyor. Cidden bayağı keyiflendim şu anda. Halı, siyah halı almam gerekiyordu benim. Niye makasla almıyorsam? Şunu da ver bana. İki tane yeter. Bunları alıyorum, bu siyah yünleri halı yapıyorum tabii ki. Evet, köpeğin kulakları bir, iki blok. iki blok da buradan. Böyle iki, böyle iki. Allah, yün yetmedi. üç. Ben şöyle düşünüyordum da. Şöyle ve böyle düşünüyordum. Şimdilik bir tanesi eksik kaldı ama umarım bir gün tamamlarız onu ya. Tam sıkıntı yok. Aynen bak, şu birinci. Tamam mı? Daha sonra iki. beş miydi altı mıydı lan? Galiba beşti ya. iki. üç, dört, beş. Aynen beş. Zaten dediğim gibi piramitlerin doğasında bu vardır. Piramitler arkadaşlar ölülerin mezarıdır aslında. Eskiden firavunlar öldüğü zaman piramitlere koyuluyordu. Bu yedi ve bu da sekiz. Okey, çok iyi, tamam. Sıkıntımız kalmadı abi. Bu ne ya? Şöyle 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 ya. Bu kuma yaslanınca zaten bir tarafı gözükmez. Kuma yaslanınca bitiririz yani. Oh be.
Sonunda heykelin sonunu koyduk. Bu kadardı. Tek yapmak istediğim şey buydu aslında. Bunların yerine beyaz boya koymayı düşünüyorum. Beyaz cam pardon. Şu. Daha güzel bir görüntü katsın diye, anladınız mı? Kesinlikle daha güzel bir görüntü katmıyor. Ama yukarıdan da bakmak lazım bir. Belki yana doğru katar lan. Bir dakika. Yana yana bir deneyeyim. Ha böyle daha iyi. Aynen aynen böyle böyle böyle. Yan yanda durması güzel göründü aynen. Burayı ben arkadaşlar şey yayın dışı falan filan yapayım. Çünkü burası bitmez yani. Ne yapıyor anlamıyorum şu anda.
Bak izle. Atlayacağım, su koyacağım.
Ha, basit bir şey o. Ne var ki bunda?
Olmadı, dur.
Ha, onu da yapamadım. Meşalelerime zarar veriyorsun. Gidip başka yerde yapar mısın şunu ya? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim gerçekten. Bir önceki Minecraft bölümüne de buradan ulaşabilirsiniz. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar bütün bölümlerine ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.